Terörün Türkiye'ye maliyeti. Yaşadığımız IŞİD terörü olsun, PKK'nın yaptığı terör eylemleri olsun, bunun Türkiye'ye bir maliyeti var. Hem içeride mücadele ederken harcadığımız kaynaklar yönüyle hem de turizmle çok doğrudan bir ilişkisi var. Yani Sultanahmet'te patlayan bir bombanın ekonomiye de bir maliyetinden söz ediyor uzmanlar. Siz baktığınızda bu noktada da ciddi bir ağır fatura çıkacağını düşünüyor musunuz?
Fatih Bey, o konu önemli, girelim ama madem laf oraya da gelmişti, ben akademisyenler kısmından birazcık devam etmem gerektiğine inanıyorum.
Tabii ki, buyurun.
Ben o akademisyenler bildirisi çıktıktan, yayıldıktan sonra fark ettim, önüme gelmedi. Önüme gelseydi o PKK ayağına hiç vurgu yapmadıkları için ben ona imza atmazdım. Dahası ben burada da yani Nazlı Hanım'ın programında ki konuklarının yeterince PKK vurgusu yapmadan devleti çok eleştirdiklerine inandığım için de burada mesaj attım. Ve hatta dediler ki seyirci tepki gösteriyor buna. Ve o anlamda tabii ki PKK'ya PKK terör örgütü diyen insanlardı onlar ama o günkü konuları o değildi. Dozunu ben ayarlayamadıklarına inandığım için tepkimi öyle verdim. Bu bildiriye de PKK kısmını koymamış oldukları için ben yine imza atmazdım. Ama buna rağmen benimsemediğim o bildiriyi yayınladıkları için siyasi iradenin onları bahane ederek üniversitenin ve aydınların üzerine çökme operasyonunu başlattığını görüyorum. Bir şey diyeceğim size. Sayın Davutoğlu'nun dediklerinin ne anlama geldiğini anlamamız için onu Cumhurbaşkanı'nın dedikleriyle birleştirerek okumamız lazım. Çünkü Sayın Davutoğlu bir irade olarak, bir hükümetin başbakanı olarak yeterli bir irade koyamıyor ortaya. Bakın çok somutlaştırayım. Bu akademisyenlere saldırılar başladığında aynı irade hepinizin kanını akıtacağız ve o kanınızla da duş alacağız diyen bir teröriste hukuk devletinde yaşadıklarını ve milleti sokak ortasında vuramayacağını ve aydınların kanıyla yıkanamayacağını söyleyemediler. Ama Davutoğlu YÖK'ü derhal inşa etmemiz lazım dedi. YÖK'ü inşa eden iradenin 12 Eylül askeri rejim olduğunu düşündüğümüz için Davutoğlu'nun bu dediğinden sevinmemiz lazım normalde, doğru mu? Askeri rejimin inşa ettiği YÖK'ü değiştireceğiz deyince vicdanı olan herkesin hemen heyecanlanması lazım ve demesi lazım ki ne güzel, demek ki YÖK'ü demokratikleştirecek, otonomlaştıracak, bilimsel standartlara tabi tutacak, daha çağdaş ve etkin bir yönetim yapısına kavuşturacak dediğini varsaymamız gerekir. Hayır, varsayamıyoruz. Bu şu anlama gelir. Akademisyenlerden, üniversitelerden, bilim adamlarından 12 Eylül askeri darbesini yapanlara göre daha çok rahatsız olan bir irade var.
Ve bu halini de kabul edemiyor. Akademisyenlerin muhatap olduğu yasal düzenlemeyi değiştirecekler. Yeni bir yasal düzenleme yapacaklar ve akademisyenlere 12 Eylül darbecilerin verdiği hakları daha geri götürerek bugün tek celsede devlet memurlarından atacak, işinden gücünden atacak, yargısız infazla hapse koyacak. 1402'liklere reva görülenlerden daha ileri bir hesapları var. Üzgünüm ki Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu YÖK'ü yapılandırmalıyız derken ben tam da Hitler modelinin örnek verildiği ortamda sokakta ömründe bir kitap okumamış insanların topluca küfürlerini ve nefretlerini bilim adamlarının üzerine kusturdukları bir ortamda YÖK'ün yeniden yapılanacağı lafından ürktüm. Sevinemedim ve umutlanamadım. Bunu burada bir akademisyen olarak ortaya koymam gerekir. Üniversiteye darbecilerden daha büyük saldırı geliyor şu an. Bir çökertme, bir susturma ve bir yok etme operasyonu geliyor.
Yani bu bildirinin, YÖK'ün iktidar tarafından dizayn edilmek için bir manivela oldu.
Bahane o. Tabii bekleniyordu. Buraya üniversite ayağına sıra getirilmek için pusuda siyasi iktidar bekliyordu. Bu bildiriyle de o malzemeyi elde ettiler. Öyle bir malzeme ki Türk halkı şu an akademisyenlere hain gözüyle bakıyor. Nefret ediyor. Çocuklarını okusun diye onların önüne gönderdikleri insana vatan haini bu gözüyle bakıyor. Okumuş etmiş, ömrünü bu ülke için tüketmiş, ömrünü o üniversitelerde tüketen insanlara bu sokakları kin ve nefretle doldurdular, yönlendirdiler ve üniversite ihanet üssü olarak bakıyor Türk halkı. Ve böyle bir ihanet psikolojisi içerisinde çıkacak her yasaya toplumdan destek alacaklar. Bak hainleri susturdular diye. Bilim adamlarının ve akademisyenlerinin, sanatçılarının ve medyasının sustuğu artık son karakolun düştüğü bir yere doğru gidiyor. Çok tehlikeli bir durum. Onun için bugün o mafya bozuntusunun kanınızı akıtacağız ve onunla hamam yapacağız, duş alacağız diye mafya bozuntusuna karşı bugün bir grup akademisyenin adliyede suç duyurusunda bulunmuş olduğunu öğrendim. Bunu buradan saygıyla selamlıyor ve takdir ediyorum. Bilseydim, haberim olsaydı, duyabilseydim eminim, emin olsunlar ben de onlarla birlikte o suç duyurusunu yapanlardan biri olacaktım.
Peki son birkaç dakikamız ekonomiyle ilgili öngörünüzü alayım ve verebilirsem son sözleri vermeye çalışayım.
Sorunuz cevabı verdi. Ekonomiyle ilgili öngörülerinizi dediniz. Biz ayak bağımızı göremiyoruz şu an. Yurt dışındaki yatırımcılar Türkiye'ye baktığı zaman çok net, zaten geçen TÜSİAD Başkan Yardımcısı söyledi.
2 hafta önce Çin üzerine yapılan bir İpek Yolu toplantısında Türkiye'deki yabancı yatırımcıların da katıldığı bir ortamda ben de bulunuyordum. Orada insanlar dediler ki bütün iş adamları, projelerimiz ellerimizde bekliyoruz. Türkiye'nin hiçbir şeyini öngöremiyoruz, plan yapamıyoruz. Kuru öngöremiyoruz, fiyat veremiyorsunuz. Bugün bir fiyat verseniz yarın açığa düşüyorsunuz. Kurun ne olacağı belli değil. Mülkiyet haklarını öngöremiyorsunuz. Terörü, şiddeti öngöremiyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'de Ahmet Davutoğlu'nun açıklamakta olduğu sözde reform paketlerinin hiçbiri reform paketi değil. Bunların hepsine baktığım zaman aklımda bir şey oluyor. Cumhurbaşkanlık seçimi için Türkiye yeni bir konjüktüre taşınıyor. Aslında Ahmet Davutoğlu reform paketi diye toplumu oyalayarak, yatırımcıları oyalayarak aslında herkese cülüs bahşişi veriyor, para dağıtıyor, mutlu ediyor ve bir popülizme oynuyor. Bu bir reform paketi değil. Dolayısıyla terör de bu yaraya bir tüy daha dikmiş oldu. Yani Rusya ayağından turizm gitmişti. Şimdi Almanya ayağı sarsılıyor. Çin ve Japonya'yı mesleğim gereği yakından takip ediyorum. Onlar zaten çoktan deklar ettiler Türkiye destinasyonuna gitmeyin diye. Dolayısıyla Türkiye'nin seneye turizmi zaten büyük oranda can çekişiyor olacak. Hiçbir sektör, mesela şimdi 2 gündür de 3 gündür de Sayın Davutoğlu, Sayın Başbakan yabancı sermaye yatırımcılarıyla toplantılar yapılıyor. Yabancı sermaye yatırımcılarına hala fantazilerden, romantizmden öteye, afaki söylemlerden öteye somut hiçbir şey söyleyemiyor. Biz diyor Afro Avrasya'nın merkeziyiz. Ne demek Afro Avrasya? Hiç de mütevazı değiller. Yapsam bile böyle diyemezsin, hiçbir şey yapmadan diyorlar. Afro Avrasya Asya'dır, Afrika'dır ve Avrupa'nın tümüdür. Ve dünyaya diyor ki işte bu gördüğünüz 6 milyarlık nüfusun olduğu yerin merkezi bizden geçer. Üretimin üssüyüz, ticaret hatlarının, yollarının, merkezlerinin üzerindeyiz. İpek yolu bizimle başlar, bizimle biter. Komşularıyla selam verip selam alamayan bir ülke. Yani biri bizimle fena halde dalga geçiyor, kendileriyle dalga geçiyorlar, halkla dalga geçiyorlar ve Türkiye bir bilinmeze doğru gidiyor.
Peki.